Replikasyon nedir? Ökaryotlarda replikasyon demek DNA'nın kendine eşlenmesi. DNA'sı lineer olduğu için halkasal DNA'ya göre oldukça uzundur. Replikasyon hızlıca yapılabilmesi için birden fazla replikasyon orijini oluşturulur. Açılan polinükleotit zincirlerinin karşısına yeni zincirler oluşturulur ve orijinler ilerleyerek birleşir. Replikasyon sırasında 3 tane önemli enzim: Helikaz, ligaz ve DNA polimeraz enzimleri var. Helikaz, H hidrojen bağından aklıma geliyor benim. Sizin oradan gelsin. Replikasyon orijinlerinde hidrojen bağlarının koparılması. Bak H'yi kaz yapıyor. Yani kazıp koparıyor. Böylece polinükleotit zincirlerin ayrılmasını sağlar. Fermuarı açma görevi yani. Replikasyonun hızlıca yapılabilmesi için birden fazla replikasyon orijini oluşturarak polinükleotit zincirlerinin karşı yeni zincirler oluşturulur. İşte bu üç önemli enzimden helikaz hidrojen bağlarını koparırken DNA polimeraz da polinükleotit zincirlerinin karşısına yeni polinükleotitler ekler ve böylece bu zincirler tamamlanmış olur. 5 üssü 3 üssü yönünde üretilmesini sağlar. Ligaz da DNA parçalarının birleştirilmesi ve böylece polinükleotit zincirlerinin kesintisiz olmasını sağlar. DNA'nın iki ipliği birbirine zıt yöndedir. Antiparalel 5 üssü 3 üssü 3 üssü 5 üssü şeklinde DNA polimeraz enzimiyle yani bunlar ne oluyor? Bak DNA ligaz enzimi birleştiriyor. Polimeraz da polinükleotitlerin zincirin karşısına mesela adenin, timin falan karşılıklı geliyor. Aziz Sancar da DNA'nın